Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelince alevden al bir atı bilmiş. Aşıyor yüce dağları. Engin denizleri. Altın saçları dağlanmıyor yukarıda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyorlar cihanın görmediğini. Arkasından dağ da ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız gökleri. Al bir ata binmiş yılan kılıç. Koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde atanem. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl. Görüyorum. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum.